Biz artık yaşlanan bir nüfusuz biliyorsunuz. Nüfusumuzun %10'u 65 yaşın üstünde artık. O kategoriye girdik. Yerinde aktif yaşlanma çok önemli bir kavram. Bunun üzerine çalışanlar var. Biz bu tarz çalışmalar yürütüyoruz. Mesela işte yapay zeka tabanlı bir sesli asistanı tek başına yaşayan ya da huzur evinde yaşayan bir yaşlının hayatına nasıl entegre etmeliyiz ki o ona güvensin. Bir partner olarak hayatının bir parçası haline getirsin. Burada ama tabii o hiperkişiselleşme başlığı önemli çünkü o ihtiyaçları çok iyi anlayıp bizim ona uygun diyalogları dillendirmesini sağlamamız gerekiyor. Burada tabii diyalog derken içeriği söylemiyorum, dinamikleri söylüyorum. Yani işte ne seviyede empati entegre edeceğiz, karşılıklılık ilişkisi nasıl olacak? Bunlar sosyal psikolojiden gelen kişiler arası iletişimin önemli parametreleri. Ben şimdi burada seninle samimi bir ilişki kurduğum için seninle çok hızlı bağ kurabiliyoruz. Dolayısıyla nasıl insansılaştıracağımız o sohbetleri önemli, araştırma odaklı olarak yapılabilir ki biz bunu ortaklaşa tasarım yaklaşımlarıyla yapıyoruz. Yani yaşlılarla beraber o deneyimi tasarlıyoruz.